Hakime saldıran sanık Hannibal maskesiyle duruşma salonuna getirildi efendim. Görüntüleri hatırlayacaksınız. Amerika Birleşik Devletleri'nde sanık hakimin üzerine uçarak saldırmıştı. Bu saldırı yüzünden önlem almak amacıyla bir sonraki duruşmada belinden zincirlenen sanığa vahşi köpeklere takılan ağızlıktan takıldı. İşte tüm dünyanın konuştuğu o görüntüler.
Hannibal Lecter.
Seri katilin canlandırıldığı Kuzuların Sessizliği filmindeki bu sahne gerçek oldu. Saldırgan sanık duruşma salonuna köpek ağızlığıyla getirildi. Amerika Birleşik Devletleri'nde şartlı tahliye talebi reddedilince hakimin üzerine atlayan sanık bu kezse ağzı ve elleri bağlanarak salona getirildi. Sanığın bu görüntüleri Kuzuların Sessizliği filmindeki Hannibal Lecter'ı hatırlattı. İlk duruşmada sinirlenen sanık kontrolünü kaybetti. Oturduğu sandalyeden mahkeme kürsüsüne fırladı, hakime böyle saldırdı. Hakim kürsünün altına saklanırken güvenlik güçleri sanığa müdahale etti. Çok konuşulan o olayın ikinci davası görüldü. Sanık mahkeme salonuna bir dizi güvenlik önlemleri altında getirildi. Vahşi köpeklere takılan ağızlıktan takıldı. Elleri ve belinden zincirlendi. A B D basınında Redden'ın maskesi için Kuzuların Sessizliği filmindeki Hannibal Lecter karakteri benzetmesi yapıldı. Davada yaralama suçundan yargılanan sanık dört yıl hapis cezasına çarptırıldı.
Evet, okyanus ötesinde yaşanan bu ilginç olay bugün bültenimizin son haberiydi değerli izleyenlerimiz. Evet, gün içinde ülkemizde ve dünyada yaşanan gelişmeleri sizlerle paylaştık. Yarın saatler on sekiz otuzu gösterdiğinde Beyaz Ana Haber'le tüm gelişmelerle tekrar ekranlarınızda olacağız efendim. Sizleri de ekran başına bekliyoruz. Mutlu bir akşam geçirmeniz dileğiyle. Hoşçakalın.